İsrail terör ordusu, Jenin kentinde uluslararası diplomatik heyetine ateş açtı. Avrupa'dan sert tepkiler. 21 Mayıs 2025'te, İsrail işgali altındaki Batı Şeria'nın Jenin kentindeki mülteci kampını ziyaret eden Avrupa Birliği ve Arap ülkelerinden oluşan uluslararası diplomatik heyete, terör örgütü İsrail militanları tarafından ateş açıldı. Olayda can kaybı yaşanmazken, diplomatik heyetin 20 araçlık konvoyunun İsrail ordusuyla koordineli hareket ettiği bildirildi. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares, saldırıyı kabul edilemez olarak nitelendirerek, İsrail'in Madrid Büyükelçiliği yetkilisini bakanlığa çağırdı ve olayın açıklığa kavuşturulmasını talep etti. Belçika Dışişleri Bakanı Hadja Lahbib ise, saldırının uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğunu belirterek, İsrail'den derhal açıklama istedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, olayı kabul edilemez olarak tanımlayarak, İsrail'den hesap vermesini talep etti. Filistin Dışişleri Bakanlığı, saldırının uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğunu belirterek, İsrail'in eylemlerinin cezasız kalmaması gerektiğini vurguladı. Bu olay, İsrail'in Gazze'deki askeri operasyonlarının uluslararası toplumda yarattığı gerilimi daha da artırdı. Birleşmiş Milletler ve çeşitli ülkeler, İsrail'in askeri eylemlerinin uluslararası hukuka uygunluğunu sorgularken, diplomatik ilişkilerde de gerginlikler yaşanıyor. Terör ordusu İsrail, olayın uyarı ateşi olduğunu ve heyetin önceden belirlenen rotadan sapması nedeniyle gerçekleştiğini iddia etti. Bu gelişmeler, İsrail'in uluslararası diplomatik normlara ve uluslararası hukuka saygı göstermediğini tekrar gözler önüne seriyor.